Evet. Ramazan bayramındayız. Kurban mı geliyor, şeker mi geliyor bilmiyorum. Kurban da gelebilir, şeker de gelebilir. Neyse, benim adım ÖMER FURKAN YILMAZ. Merhabalar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimi açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ben kaç gündür neredeyim? Çabalıyorum. Yani birazcık odaklanıyorum yavaş yavaş. LoL'a girdim ama LoL için tanıdık gerekiyor. Yani bütçem var. Küçük bir tane fragman çekip halledeceğiz. O işte kolay. Steam'deyim şu anda. Bir yandan da şey yapıyorum. Twitch yayını falan filan yapıyorum. Buyurun katılabilirsiniz. Abi ayrıyeten abilerim ve arkadaşlarım, kardeşlerim, hanımefendi, bayanlar, erkekler. Yani neyse. Çok yorgunum. Sabahtan akşama kadar planlarım tutması için çabalıyorum. Ama bir yandan da arkadaşlar film olacak gibi gözüküyor. Ben arkadaşlar ikna edebilsem Evren Deka'yı, Mahmut'u, Deka'yı ikna edebilsem, Çorum abi tamam. Hem Instagram'da hem YouTube'da tamam. O ballı çörek cepte. Gerçi çantada olması gerek ama cepte de olabilir, sıkıntı yok. Her neyse konuya hızlıca geleyim. Ya arkadaşın okulda yapıyor olduğu için buzdur, kustur. Onlar olduğundan dolayı işte geleceğe dayanık, yani ona çabalıyor. Yani ben de liseyi bitirdim. Özel eğitimi bitirdim. Üniversiteyi düşünüyorum ama bu ülkede değil. Türkiye'de olmaz. Yurt dışında falan okumayı planlıyorum, evet. Ama bir yandan da sağlık konusu olduğundan dolayı bir de %78 yapım var ya. O sıkıntı olabiliyor. Ama olsun. Mühim olan içimizdeki, dışımızdaki değil. Gerçekler onlar. Arkadaşlar ayrıyeten lütfen ve lütfen dediğim gibi ilk başta da Beğenip yorum yapın. Abone bildirimleri de açın. Ayrıyeten sırf film için olsun cidden halledeceğim sizin konuyu da. Oyun videosu falan koyacağım. Evet. Param var. Toplamda 1000 dolar var. Aynen. Hiç dokunmayı planlamıyorum çünkü film için yazdım. Film için de para lazım olduğundan dolayı sıkıntı büyük şu anda. Abi. Zor olan ne söyleyeyim mi? Herkes bana yardımcı olmak istiyor ya, Allah razı olsun. Şu Ankara Kalesi'nde de filmimiz olsun, Ortaçağ filmi. Gerçekten ama gerçekten mükemmel olacak. Lütfen ama lütfen destekleyin ve tanıdığınıza gönderin. Unutmadan son bir söz. Abi oyun videoya gelecek. Esra'dan ve ablam. Sevgili takipçilerim. Gerçekten ama gerçekten gelecek. Acele etmeyin. Acele etse.